Sebze ve meyve fiyatlarında fahiş fiyat uygulandığını söyleyen komisyoncular ilk kez konuştu.
Bu salatalığın fidesi bir lira on kuruştu. Bu sene bu salatalık fidesinin teki iki buçuk lira. Bir de bunun aşılı dediğimiz cinsi var. Geçen yıl iki buçuk liraydı, bu sene dört doksan kuruş. Üretici için çok büyük bir girdi. Maliyet, maliyet haddinden fazla ve haddinden fazla.
Maliyetler yüksek.
Geçen senenin bir lirası bu senenin dört lirasına bedel oldu. Abime söyleyeyim, dediğim gibi geçen yıl üretici bu salatalığı bir liraya sattığı zaman para kazanırdı. Şimdi bu salatalığı en düşük hal çıkışının dört lira olması lazım ki üreticinin cebine para girmesi. Üreticinin cebine para girdiği zaman da üretici o parayı kenara koyması lazım ki bir dahaki sene yine ekimini yapsın. Elektrik pahalandı. Mazot haddinden fazla. Mazot her şeyin belini kırıyor. Benim hakkımızda hayırlısı olsun.
Ya fiyatlar yükselince haliyle malzemelere, sebze meyveye gel.
Fiyatlar düştü. Sebzeni denetlesin. Hal çıkış fiyatlarını belirlesinler. Pazara gitsinler, marketlere gitsinler. Fiyatlara baksınlar, faturalara baksınlar. Hem bizi gelip denetlesinler hem oralara gidip denetlesinler. İki buçuk üç liraya sattığımız salatalık marketlerde beş lira altı lira. Açık, isim vermeye gerek yok. Yani reklam olur, gerek yok onun reklamını yapmaya. Gelip gelsinler.
İşlerimiz yani çok şükür Allah olmayana versin ama esnaf olarak çok e, sıkıntılar var yani.
Ne tür sıkıntı yaşıyorsunuz?
Nasıl sıkıntılar var? Yani mesela e, mazotun yükselişi, biz tarım işiyle uğraşıyoruz. Gübrenin, ilacın yükselişi fiyatlara yansıdı. O yüzden vatandaş e, doğru dürüst sebze meyve tüketemedi. E, tüketemediği için biz de e, satışlarda sıkıntı yaşadık. Fiyatlar yüksek olduğu için az getirmek zorunda kaldık, az sattık.
Elazığ Sebze ve Meyve Komisyoncuları Tüccarları Dayanışma Derneği Başkanı Rıza Gündüz de esnafı ile aynı fikirde.
Şimdi tarla malları çıkıyor. Onun için yani fiyatlar tam oturmuştur. Yani eskisi gibi iki liraya üç liraya artık daha domates, biber yenmez. Bunu biliyorsun fiyatlardan dolayı. Bundan sonra işte böyle gider yani. Yaz oldukça, sıcaklar arttıkça tarlalar mallar fiyatlar düşecek tabii.
Fiyatlar da düşer.
Yani sıkıntılar bunlar. Yani öyle fazla bir sıkıntı da yok sebzende. Yani bizim satan satışlarımız belli.
Sebzede fiyatların eski günlere dönemeyeceğini ifade eden Gündüz, stok yapıldığı iddialarını yalanladı.
Bak bugün Hüseyin Bey sana bir şey söyleyeceğim. Mesela Elazığ'a diyorlar, benim Antep'te, Mersin'de, Adana'da arkadaşlarım var. Elazığ burada biberi yirmi liraya, on beş liraya yediği zaman orada yirmi beş otuz liraya yerlerdi. Herkes açsın sorsun. Bak Mersin'de, Adana'da, Antep'te açın sorun. Biber kaç lira, burada kaç lira, orada kaç lira. Yani bu Elazığ'da şimdi iki tane pazarcı efendim yok. Bunlar stok yapıyorlar. Yok bunlar mal getirmiyorlar. Elazığ'a iki tır sebze geliyor. Elazığ'a her rayış günü on on iki tır mal geliyor. Bunun ispatını gelsin kendilerine tek tek yapalım. Zaten hal müdürlüğümüzde bizim yani Mersin'den gelen faturalarımızda bizim ne kadar mal getirdiğimiz bellidir. Bunu bir isnat, yalan söylüyor. O adam kimse Eğer Elazığ sebzene iki tır delikanlı gibi çıksın karşıma, dernek başkanı da getirsin, tek tek ona gösterelim.
İzah edeyim.
Gündüz, birilerinin sözleriyle bizleri taşlamasınlar dedi.
Biz canımızı bazen kurtarmaya çalışıyoruz. Yani öyle bir şey yok. Zaten mal getirdiğimiz zaman bu mallarımızı tüketmeye çalışıyoruz. Bir gün sonra düşüyor. Yani onu elimizde bırakmanın bir anlamı yok ki. Yani onda hiçbir sıkıntı yok. Bizim alışımız da belli, verişimiz de belli. Biz icap ederse belediye gelsin, biz burada onlara fiyat verelim. Gitsin A V M'lere de baksın, sebze pazarcılara da baksın. Fiyat farkını görsünler. Elazığlı kardeşlerimize sebzenin en kalitelisini, en ucuzlarını yedirmeye çalışıyoruz. Bizi kesinlikle onun bunun lafından bizi taşlamasınlar. Biz her zaman için Elazığ'ın emrindeyiz. Bütün civar şehirleri hepsinden öğrensinler. Elazığ'ın kıymetini o zaman bilsinler komşular.
Siz sonra yıllardır bu işi yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Epeyce bir zaman uzun.
elli